Merhaba arkadaşlar, Bekak Konuşuyoruz. Ben Ali ve bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte e, nasıl oturum açılır onu göstereceğim. Hemen diyorum. Buradan arkadaşlar başlattan pardon başlattan denetim masasına geliyoruz. Buradan ise kullanıcı hesaplarına giriyoruz. Ben Windows'ta olur, Windows sekizde de olur, Windows yedi X P'de de olur, Windows onda da olur, her türlü olur. Ee, ondan sonra yeni hesap oluştura geliyorsunuz. Ad giriyoruz. Atıyorum. U. Niye yaptım? H B H yaptım mesela. İleri. Ee, bilgisayarın hesap oluştur diyorsunuz. Ve bu kadar. Ee, arkadaşlar şifre koymayı göstereyim ben size. Ee, şuradan biz şu an gördüğünüz gibi H B H yaptık. Buradan parola oluştur diyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz. Ve parola oluşuyor. Yapalım bir yapalım. Ben burada H B H yazayım. H B H, buraya da H B H. Parolayı oluştur diyorsunuz. Ve parola oluyor. Gördüğünüz gibi parola konulur. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.